Evet arkadaşlar, kanalımıza hepiniz hoş geldiniz.
Evet.
Ben Zeynep.
Ben Emre.
Ben Ebru.
Ben Yunus.
Ben de Zekiye.
Evet
Evet arkadaşlar, Seçiyorum altıncısı gelecek sanırım.
Evet Herhalde. Bu arada kanala bakabilirsiniz bilmiyorsanız yani arkadaşlar.
Evet ve bu tür videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız yoruma yazabilirsiniz.
<laughs> Evet.
Aynı zamanda beğenebilirsiniz.
Evet.
Evet, şimdi Eren'i kim getirecek? Ben getiririm.
Bu arada Seçiyor oynayacağız.
Evet, ben getiririm.
Tamam, getir. <laughs>
Evet.
Hav,
Bu arada köpekten korkuyorum yani, ne bileyim.
Hav, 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 hav.
Ben yerime geri gideyim. Evet, bir tanesini seçecek.
Arkadaşlar şimdi kokluyor.
Evet, benimkini yedi.
Bu arada arkadaşlar biz şunu seçmedik. Kime gidecek bu? Yani kimin olacak?
Ha. İlk sıradan başlayalım ya da benim önümdekini yediğine göre ben başlayayım.
İyi, tamam sen başla. Tamam, herkes o zaman önüne gelecek.
Evet.
Bu arada arkadaşlar kurayı biliyor da olabiliriz, bilmiyor da olabiliriz yani.
Evet. Ben açıyorum.
Aç bakalım.
Bir tane kağıt çıktı. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar bu arada 3 ödül 2 ceza yok. 3 ceza 2 ödül var herhalde arkadaşlar.
Aa, bana çok güzel bir tane ödül geldi.
Ya da tam tersi.
Oje sür. Evet, şimdi ojemiz gelecek. Bu arada evet. Ojelerim.
Bize gelse ne olacaktı? Evet.
Size gelse ceza oluyordu.
Bu arada arkadaşlar bunu moderatörlerimiz ayarladı.
Aynen.
Evet, çok iyiler moderatörlerimiz de, çok zekiler. Bizim her şeyimizi onlar yapıyor.
Ben pembe ojeyi süreceğim çünkü bu oje...
<laughs> Hav.
Evet, ben bu ojeyi süreceğim. Hem tenimle de uyumlu. Evet. Şimdi Eren tekrar gelecek arkadaşlar. Bu arada ben bunu...
Bu arada Zeynep sen tekrardan getirir misin yoksa ben mi getiririm bu sefer?
Sen getir.
Tamam.
Bundan sonraki sefer sen getirebilirsin. Benim için hiç fark etmez.
Evet arkadaşlar getiriyorum ben. Getireyim mi?
Getir.
Hav hav hav.
Bu arada kim önden seçerse o yapsın.
Hav. Hav.
Bu arada ben biraz daha yakınlaşayım da.
Evet arkadaşlar bu arada sürekli kokluyor niyeyse. Ne anlıyoruz koklamaktan yani. Çok saçma ama yine de. Bu arada köpekten korkmayın, evet. Bu bir tavsiyedir. Hav. Hav. Evet arkadaşlar benim önümdekini seçti. Bakalım şimdi ben açacağım. Evet açıyorum. Evet ve yine bir kağıt arkadaşlar, burada kağıt var. İçinden de bir şeyler çıkıyor. İlk başta arkadaşlar size göstereyim.
Evet, şöyle göstereyim, tam net gözükmüyor da olabilir ama şimdi okuyorum arkadaşlar. Evet, kitap. Bu ödül herhalde.
Evet, bu arada senin kitabın şu anda geliyor.
O arkadaşlar bu arada kitap okuyun, bilgili olun yani bizim gibi.
Evet, bu senin oldu bu arada.
Aa, güzelmiş kitabım ya. Ceza gelmesi için mutluyum arkadaşlar. Bu arada sen Ebru ödülünden mutlu musun?
Evet, oje sürdüm.
Bu arada kedi mamalar önümüze duruyor mu, götürüyor muyuz?
Onu Eren'e verebilirsin. Bu arada Eren kim getirecek?
Bu sefer de sen getir Ebru.
Tamam.
Hep ben getirelim. Hav hav hav.
Bu arada senin önündeki top düştü Emre. Evet, benim önümdekini yedi. Şimdi ben açacağım arkadaşlar.
Evet.
Evet. Şöyle. Ne diyor? Amcanı ara ve para iste.
Bu arada amcan, hangi amcanı arayacaksın?
Evet, benim bir tane amcam var bu arada arkadaşlar. Onu arayacağım. Evet, bu arada amcamın adı da Şeref.
Bu arada amcan cimri mi, cimri mi değil mi?
Biraz cimridir kendisi. Neyse ben arayayım. Çalıyor. Hoparlörde. Burada hoparlörü verdim.
Alo.
Alo amca.
Şahit ben hiç aradım falan yok. Söyle lan.
Nasılsın, iyi misin? Ben senden para isteyecektim annem de.
İyiyim, sen nasılsın? Ya vay yalak, hemen para istiyorsan vay vay çakal şerefsiz.
Değil misin?
Sen parayı ilk başta bana aldığın borcunu öde.
Hesabıma yatırabilirsin istersen.
Borcunu tamam, ne kadar lazım lan?
100 liracık falan.
Tamam, 100 lirası para değil, sıkıntı değil evladım ya. Tamam sen aç annenle aç babana ver de biraz harcasınlar aç köpekler.
Bu arada amca ben videodaydım da.
Aa, tamam, videoda ne ya?
Şu an videodasın sen.
Ha, Enes Batur'la mısın?
Hayır. YouTube'dayım, ben bir YouTuber'ım da.
Ha tamam tamam.
Onun için istemiştim yani, gerek yok ama olursa söylerim.
Tamam yalaka yeğenim ya. Tamam yalaka yeğenim.
Görüşürüz sonra amcacığım.
<laughs> Görüşürüz canım yeğenim. Canım torunum.
Evet, biraz kendisi yalakadır bu arada.
Evet bu arada ben hiç sevmedim amcamın tipini.
Evet, Eren'i şimdi Yunus getirsin.
Evet ben getireyim. Hav, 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 hav.
İki tane kaldı bu arada. İkimizin önünde var Emre ile.
Bunu ben de yerime geçeyim. Hav.
Kimin önündekini seçecek acaba? Onların önünde bir şey yok.
Hav. Hav.
Evet, benim önümdekini yedi.
Evet arkadaşlar bu arada ben de sonra açacağım. Zaten bir daha Eren'e gelmesine gerek kalmadı.
Evet, burada o mamayı da verebiliriz ona. Ben şimdi buraya geleceğim açmak için yumurtamı.
Evet, ben geldim.
Zeynep onun yerine duramıyorsun. Bu arada arkadaşlar ben de heyecanlıyım. En son benimki seçti.
Evet, şöyle şu yumurtaları yine alayım.
Bu arada arkadaşlar dizilerimiz pazartesi de yayınlanıyor. Yani eğer dizi istiyorsanız yine yazın.
Aynen.
Yeni diziler çıkabilir belki.
Pizza sipariş et. Oley, bana ödül geldi. Hemen pizza sipariş edeceğim.
O zaman bana ceza mı geliyor?
Evet, sanırım öyle oluyor. Alo, ben bir tane pizza sipariş vermek istiyordum. Ben şimdi size adresi vereyim, siz gelin. Tamam mı? Tamam. Oldu. Oley, pizza yiyeceğim. Ding dong ding dong. Aa, kapı çaldı, ben bakarım.
Ay kapı çaldı. Ben bakarım. Neyse tamam sen bak.
Ha, pizza siparişim gelmiş.
Evet merhaba.
Ücret ne kadardı?
Ücret 100 TL.
Tamam, alın.
Oy bereketini ver. Sağ ol koçum.
Hı. Evet arkadaşlar, benim pizzam gelmiş.
Of, olsun, keşke bizim de böyle güzel bir hediyemiz gelse, ne güzel yerdik ya. Arkadaşlar bu arada ben de ödülümden mutluyum yani.
Bir de içeceğim var. Evet.
Zeki sen ödülünden mutlu musun?
Bu Fanta bu arada. Ben Fanta sipariş etmiştim.
Zeki sen ödülünden ya da cezadan mutlu musun değil misin?
Benim bana ceza geldi ve hiç mutlu değilim. Evet, ben
Zeynep sen mutlu musun?
çok mutluyum var ya. Şu an çok açım.
İnsan bize de verir ya. Kendi yiyor orada.
İsterseniz size de verebilirim yani. Ama istemiyorum ben.
Yok neyse. Evet bence de ya gerek yok.
Tamam, ben bunu eve götürürüm, sonra yerim. Evet, ben de yerime geçeyim. Ve son olarak Emre sen de açacaksın.
Evet ben açalım. Bu arada arkadaşlar evet ben de açayım sonra. Beyaz yumurta arkadaşlar. Bu arada bu. Evet arkadaşlar bu arada gösteriyorum böyle şöyle bir şey yazıyor. Bu arada net göremiyorum olursunuz ama okuyacağım zaten.
Ters tutuyorsun bu arada.
Evet arkadaşlar okuyorum.
Ha.
Yanındaki birine, yanındakine 100 TL ver. Bu arada istediğin birine mi, yanındaki birine mi? Yani
Yani ya bana ya da bana.
ya Ebru ya da Zeynep. Yani bu güzelmiş aslında. Ceza o kadar da kötü değil ama yine de biraz.
Evet ama sana değil, karşısındakine ödül oluyor.
Ha, tamam o zaman ben ödülümü Zeynep'e veriyorum demeyi çok isterdim ama ben Ebru'ya veriyorum.
Sana ceza oluyor aslında. Ya. Aa, çok teşekkür ederim.
Al güle güle harca, beni harcarsın.
Ha. Seni hatırlarım, tamam.
Kullan, ama beni hatırlarsın evet.
Burada ödüllerimizi bir kenara alabiliriz.
Evet herhalde sadece Zekiye mutsuz herhalde. Evet. Evet.
Evet, maalesef. Olsun.
Evet arkadaşlar.
Kader diyelim. Amcam en azından para gönderseydi keşke diyorum.
Gönder gönder. Evet arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, kalp atmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın.
Evet arkadaşlar kanalımıza abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı, katmayı, paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda daha görüşmek üzere.
Daha görüşmek üzere.
Hepinize hoşçakalın.
Hepiniz hoşça kalın.